Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir tane korku oyun, yeni değil de biraz kısa oldu. Bir tane korku oyun var arkadaşlar. Açıkla erken aa dur okuyamadım. Ha tamam. Her zamanki bir ses olun. Evet. Evet, biliyorsunuz artık Roblox Türk oldu. Bu arada bu ekran ben kesinlikle sıkıntı yok. Ben bir keresinde çekmiştim. Ama fakat kardeşim diyor az kafasını benzetmişsin falan diyor. Abi ben değişik yaptım az yani bu sefer yapmayacağım. <laughs> Su damla. Abi niye? Öbür videoda da böyle oldu. Bir tane de bir de şey oluyor, oyundan atma gelmişti öbür video ben ha. Evet bu da komşu. Aa, çok iyiymiş. Evet, bugün arkadaşlar oyunu bitirdim. Yani ben bitiremem ama hayatın kaçışına doğru gösteririm ben. Oo, kastı abimiz. Komşuna el salla. Acelesi var galiba. Evet ya, acelesi var. Komşu ne yapıyorsun? İyi misin? Orada mı? Abi ben göremiyorum. Arkadan güneş yansıyor. Oruçluyum. Ne diyor bilgisayarın artık? Çalış. Abi ışıklar bir gidip geliyor. Ben de ekranda sorun. Merhaba anket, hoş geldiniz. Bu forma evet veya hayır sorusu başlamak ister misiniz? Evet, hadi deneyelim. Kendi kendine geldi. Vay canına. Senin favori rengin. Ben ya. Sen bir dakika. Onu sen bir dakika bekle. Ben beni affetmek için kalbinde bulamadığını görmek canımı acıtıyor. Kendimi asla affetmeyeceğim bilmek bile sana yaklaşık bir aydır görmedim. Nereye olduğunu bilmiyorum ama lütfen güvende. Öldüğüm zaten, beni kim yapacaksa beni öldüren erkek. Yorgun. Evet. Oğlum var mı? Arkadaşlar bağlantıyı söyler misiniz? Şu bağlantıyı keseceğim de. Hayır yok. Ulan çocuğum. Hiç uyuyarak ağladın mı? Düşünelim.
Hayır. Gerçekten arkadaşlar. Sadece bir oyun bunu biliyorsun değil mi? Diyor. Ha evet. Abi ekran niye böyle? Bir tanrı var mı? Abi değişik sorular, ben hayır. Ne diyorsun oğlum? Wi-Fi nerede? Wi-Fi'ni bir parçalayalım. Çünkü ne ala? Hadi çünkü değil. Cevabı yakında bileceksin. Neyi bileceğim oğlum, ben hiçbir şey bilmiyorum. Evde oturmuşum bilgisayarıma. Komşunda bir ada kapana kısıldın. O olsaydın açıkta ölmeyi mi? Yok. Tabii. Ama siz gerçekten bunu yapmayın abi. Kendine yaşayabilir. İsmin... Oğlum ne demek diyorsun? Bilgisayarıma kapının girişinde de yazıyor. Görüyorsun zaten. Ev sahibiysen. Hayır. Sorun değil. Neyin sorun değil? Müzik çalarsa huzurun olur musun? Şimdi hayır. Tamam, anketi tamamla. Tamam abi, tamamlayalım artık anketi. Bana taahhüt et, kontrol bende. Hayır diyelim. Köpek. <laughs> Ben kötü değilim kanka, tam tersi. Apartman kompleks. Evet. Emin misin? Arkadaşlar Wi-Fi'nin şifresini alabilir miyim? Evet. Şuradaki adımı alıyorum. Eminim galiba. Emin ol. Gerçekten emin misin? Evet. Bir sonraki binada konuştum. Hayır desem ne olur? Hadi bugünlük evet diyelim. Öbür bölümde de bunu hayır diyelim. Burada bunu söyle yorumlara. Bir anga olmak. Hayır. Oh. <laughs> Onu öneriyor musun? Niye öneriyor muyum? Tövbe. Gerçekten. Ya evet. Bilgisayar.
Kontrolün varmış gibi hissediyor musun? Evet. Sadece evet. Evet. E zaten buna full diyecekti. Komşunun yaralanması için senin için sorun olur mu? Evet olur. Arkadaşlar tekim. O da abicim. Bir dakika bekleyin. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Odada bir şey unuttum. Bir şey aldım da. Oyun bak. Oruçlu oruçluyum. Sakın sinir etme. Kanlar içerisinde. Komşu. Yok. Abi ışıklar sakın sakın işte kesilmesin. Pardon bu arada. <laughs> Ben de. Hala kontrol altında hissediyor musun? Deneyimden zevk alıyor musun? Güzel. Hissediyor musun? Evet hissediyorum. Yatağın yanında. Bekleyelim. Oğlum açıl. Bak. Hemen. Aa yeni bilgisayar eşyaları mı? Yeni bilgisayar eşyaları ise tamam. Arkadaşlar ben bittim. Çok korkuyorum. Hayır. Elektrik kesildi. Abi elektrik kesildi deme. Elektrik kesilecek. Arkadaşlar ben